Arkadaşlar selam. Bakara suresinin altmış ikinci ayetinden devam ediyoruz. İnnellezîne âmenû, inananlar, vellezîne hâdû, dönenler. Bu hâde Yahudu dönmek demek, İbranice'de de e, kullanılan bir kavram. Bununla kastedilen Yahudiler. Tabi burada fiil kullanılmış. Yani tıpkı innellezîne âmenû, inananlarda, yani Müslümanlar için kullanılan inananlar sözcüğünde olduğu gibi Yahudiler içinde, için de burada hâdû yani dönenler denmiş. Ee, yani e, buzağıya taptıktan sonra e, tövbe ile, yani Allah'a e, tövbe ederek dönen e, Yahudiler kastediliyor burada. Ama sonra genel bir isimle bütün Yahudilere Allahu Teala bu şekilde de seslenmiştir. İnnellezîne âmenû yazalım o halde. İnananlar, dönenler, van nasara Hristiyanlar, tekili Nasranidir şu sözcük. Ee, Hristiyanlar ve sabiin ve sabiinler ve sabiiler diyelim ve sabiiler men amene billahi vel yevmil ahir. Yani bunlardan kim Allah'a ve son güne inanırsa, el yevm el ahir son gün demek, yani dünyadan sonraki yaşam, ve amile salihan ve iyi iş yaparsa, salih amel olarak da Türkçe'de kullanılıyor bu tabir, ama herhangi bir doğru, iyi, güzel iş yapmak, insanlık ya da herhangi bir varlık, canlı bir varlık için iyi, doğru, güzel bir iş yapmak anlamında kullanılıyor. فَلَهُمْ اَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Onların ücretleri Rablerinin yanındadır. Evet, yazalım o halde. Ve sabiilerden kim Allah'a ve son güne inanır ve amile salihan ve iyi iş yaparsa felehum ecruhum inde rabbihim, işte onlara, işte diyelim, işte onlara, sonra revize ederiz, işte onlara Rableri, Rableri yanında, Rablerinin diyelim, Rablerinin yanında ücretleri e, onlara e, işte şöyle e, tam ifade edemedik. İşte Rablerinin yanında ücretleri vardır diyelim. Bunu düzelteceğiz. Vardır. Ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Ayrıca onlara korku yoktur. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ve la havfun aleyhim. Onlara korku yok. Havf korku demek. Ve la hum yahzanun ve onlar üzülmeyeceklerdir. Evet. İnananlar, dönenler, Hristiyanlar ve Sabiilerden kim Allah'a ve son güne inanır ve de ve de diyelim ve de iyi iş yaparsa işte onlara Rablerinin yanında işte onların ücretleri diyelim. İşte onların ücretleri ücretleri Rablerinin yanındadır. Böyle daha iyi oldu. Son kontrolde tekrar yine değerlendiririz bu ifadeyi. Ve iz ahadna mithaqakum. Evet, altmış üçüncü ayet. Yine geçmişle ilgili bir hatırlatma var iz edatıyla. Ve iz ahadna mithaqakum, hani sizden söz almış, ve rafa'na fevkakumut tur ve Tur'u yani dağı üzerinize kaldırmıştık. Tur Süryanice'de şu kelime Süryanice'de dağ anlamına geliyor. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde de e, bu kavram kullanılıyor burada olduğu gibi. Yani Kur'an-ı Kerim görüldüğü gibi başka dillerden de bazı kelimeler içeriyor. Yani İbranice'den, Süryanice'den, Akatça'dan, Farsça'dan, Aramice'den e, ve benzeri e, dillerden e, kelimeler de içeriyor. E, ve iz ahadna mithaqakum, bir zamanlar sizden sizden misak yani söz, misak anlaşma demek e, aynı zamanda sizden söz almış ve dağı üzerinize kaldırmıştık. Huzu ma ateynakum bi kuvvetin. Huzu alın, alın. Ma ateynakum yani size verdiğimizi, bi kuvvetin yani kuvvetle, yani sıkıca alın, sıkıca tutun size verdiğimizi. Yani e, Allah'ın onlara ilettiği vahiy, kitap e, ve onun içerdiği şeyleri sıkıca tutmaları ve ona sahip çıkmalarını istemiş. E, yani bu ifade onu anlatıyor bize. Huzu ma ateynakum bi kuvve. Size verdiğimizi sıkıca, sıkıca, sıkıca alın ya da sıkıca tutun. Sıkıca almak değil de sıkıca tutun. Çünkü sıkıca tutmak ifadesi kullanılıyor Türkçe'de. Sıkıca tutun ve zikuru ma fihi leallekum tettekun. Ve korunmanız için ve korunmanız için ondakini, ondakileri, ondakiler yani size verdiğimiz vahiy ya da kitabın içindekileri o anlama geliyor. Size verdiğimizi sıkıca tutun ve korunmanız için ondakileri anımsayın. Anımsayın. Ee, ondakileri e, içindekini, içindekini, içindekileri de diyebiliriz. İçindekini anımsayın. Tutun ve korunmanız için içindekileri anımsayın. Onun içindekini diyelim. Onun, onun içindekini anımsayın. O şekilde ifade edelim. Evet. altmış dört. Thümme tevelleytum. Sonra sırt çevirdiniz. Sonra sırt çevirdiniz. Sonra sırt çevirdiniz. Yani kendilerine iletilen o vahiylere, o emir ve yasaklara sırt çevirdiklerini Allah haber veriyor. Min ba'di zâlike, bunun ardından. Sonra bunun ardından, bunun ardından sırt çevirdiniz. Şöyle parantez içinde size verdiklerimize, size verdiğimiz kitaba veya vahye, size verdiklerimize diyelim, size verdik, size verdiklerimiz, verdiğimize, size verdiğimize sırt çevirdiniz. Size verdiğimize sırt çevirdiniz. فَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ.
E, burada bir şart ifadesi geliyor levle ile, e, levle şeklinde. Allah'ın e, lütfu ve merhameti olmasaydı, size olan lütfu ve merhameti olmasaydı lekuntum minel hasirin. Yani hüsrana uğrayanlardan ya da zarar edenlerden olacaktınız. Şöyle yazalım. Allah'ın size olan lütfu, buradaki fadl lütuf demek. Buradaki rahmet de zaten biliyoruz. Allah'ın size olan lütfu, lütfu ve merhameti olmasaydı lekuntum minel hasirin. Zarar edenlerden olurdunuz. Evet. Şimdi altmış beş. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذ۪ينَ اَعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ. Gerçekten bildiniz. Ee, bu kat daha önce ifade etmiştim. Tahkik edatıdır ve başına geldiği cümleye kesinlik katar. Gerçekten bildiniz. Ellezine, o kimseleri ki i'tedev minkum, sizden haddi aşanları. Fissebt, yani cumartesi günü haddi aşanları. Sebt burada e, gün ismi e, anlamında da olabilir. Es-sebt Arapçada cumartesi anlamına geliyor. Ama e, bu kavram sebete e, yesbitu şeklinde e, dinlenmek anlamında da kullanılıyor ve İbranice'de de zaten bu kavram e, kullanılıyor. Arapça ile İbranice arasındaki ortak e, lafızlardan bir tanesidir bu sebt. E, ve Kur'an-ı Kerim'de de dinlenmek anlamında kullanıldığı yerler var. E, Yahudilerle ilgili olarak da kullanılıyor elbette. E, dolayısıyla burada dinlenme günü şeklinde biz bunu verebiliriz veya cumartesi günü e, de diyebiliriz. Şöyle bir yazalım. Hangisi daha e, uygun olacaksa o şekilde e, ifadelerimizi belirtmiş olalım. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذ۪ينَ اَعْتَدَوْا. Gerçekten, gerçekten dinlenme gününde diyelim şimdilik. Dinlenme gününde haddi aşanların kimler olduğunu bildiniz. Haddi aşanları bildiniz de diyebiliriz. Kimler olduğu diye bir şey yok ama kastedilen bu zaten. Gerçekten Dinlenme gününde haddi aşanları bildiniz. Haddi aşanları bildiniz. Dinlenme günü yerine cumartesi günü de diyebiliriz. Haddi aşanları bildiniz. Fekulna lehum, onlara dedik. Kunu kıradeten hasiin, yani kovulmuş maymunlar olun dedik. Onlara kovulmuş maymunlar olun dedik. Evet. Şimdi altmış altı. Fecealnâhe nekâlen. Onu kıldık. Yani burada buradaki he zamiri e, onların maymunlaşma e, e, yani e, maymuna dönüşme e, olayına e, raci olan o olaya dönen bir zamirdir. E, yani maymunlaşmayı onlar için kıldık. Nekalen, yani ibretlik bir ceza kıldık diyor Allahu Teala. Şimdi burada tabii onların maymunlaşması, hani insanken gerçekten hani mesh, e, yani e, yani e, fiziki bir e, dönüşüm, bir mutasyon geçirerek onların maymun olmasını mı anlatıyor, yoksa maymun iştahlı hale, e, maymun karakterli varlıklar haline gelmesini mi e, anlatıyor? Bu e, müfessirler e, nezdinde ihtilaflıdır. Ama burada kastedilen e, yani bir mutasyona uğramaları değil, onların e, tabiatlarının e, yani maymunlaşma ile ilgili e, olarak, yani maymun iştahlı e, hale gelmesi olarak da e, kastedilmesi daha e, doğru geliyor bana. O halde şöyle yazalım. Fecealnâhe nekâlen, onu, onu yani maymunlaşmayı, maymunlaşmayı, maymunlaşmayı lime beyne yedeyhe, hali hazırdakiler, beyne yedeyhe ve mehalfehe. Şimdi beyne yedeyhe o, o zaman o dönemde yaşayanlar için, yani o olaya tanık olanlar için anlamında kullanılıyor burada. Ve mehalfehe ve gelecekteki kimseler için burada bu şekilde yorumlayabiliriz bunları. Onu şimdi şöyle diyelim, hatta o maymunlaşmayı, o maymunlaşmayı hali hazırdakiler ve sonrakiler için ibretlik bir ceza, ceza ve ve mev'izeten lil muttakin ve korunanlar, korunanlar için bir öğüt kıldık. Evet, altmış altıncı ayete kadar gelmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu yaptığımız meali bir kontrol edelim. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû ve'n-nasâra ve's-sâbiîne men âmene billahi vel yevmil âhiri ve amile sâlihan <clears throat> felâ havfun aleyhim ve inde rabbihim ve la <clears throat> pardon ve amile salihan felehum ecruhum inde rabbihim ve la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. İnananlar, dönenler, Hristiyanlar ve Sabiilerden kim Allah'a ve son güne inanır ve de iyi iş yaparsa işte onların ücretleri <laughs> Rablerinin yanındadır. Ayrıca onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Evet, bu ifade e, iyi görünüyor. Ve iz ahadna mithaqakum ve rafa'na fawqakumut tur. Bir zamanlar sizden söz almış ve dağı üzerinize kaldırmıştık. Huzu ma ateynakum bi kuvvetin ve zkuru ma fihi leallekum tettekun. Size verdiğimizi sıkıca tutun ve korunmanız için onun içindekini anım sayın olacak tabii ki bu anım sayın. Thumma tevelleytum min ba'di zalik. Sonra bunun ardından size verdiğimize sırt çevirdiniz. Size verdiğimiz mesaja diyelim. Size verdiğimiz kitap hatta diyelim. Size verdiğimiz kitaba sırt çevirdiniz, öyle diyelim. فَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Allah'ın size olan lütfu ve merhameti olmasaydı لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Şimdi burada tekitli bir ifade var. Gerçi hani bu şartın cevabı لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ olabilir, olabilir. Bu tekit lamından ziyade şart cümlesinin başına, yani şartın cevabının başına gelen lam bu. Onu tekitli olarak ifade etmek gerekmiyor. Evet, Allah'ın size olan lütfu ve merhameti olmasaydı zarar edenlerden olurdunuz. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذ۪ينَ اَعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ.
Gerçekten dinlenme gününde haddi aşanları bildiniz. فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Onlara kovulmuş maymunlar olun dedik. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. O maymunlaşmayı hali hazırdakiler, şuraya virgül koyalım olmazsa, o maymunlaşmayı hali hazırdakiler ve sonrakiler için ibretlik bir ceza ve korunanlar için bir öğüt kıldık. Evet, bu dersimizi de böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir diğer ders görüşmek üzere, hoşça kalın.